Merhabalar, Olumlama Lab kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün iki bin yirmi beş yılında Terazi burcunu bekleyen büyük değişimleri, bilinmeyen sırları ve spiritüel mesajları konuşacağız. Terazi burçları için iki bin yirmi beş yılı denge kurma, ilişkilerde yeni kararlar alma ve bireysel kimliğini güçlendirme yılı olacak. Her zaman uyumu, sevgiyi ve dengeyi arayan teraziler, bu yıl bazı gerçeklerle yüzleşmek ve kendi ihtiyaçlarını ön plana almak zorunda kalacaklar. iki bin yirmi beş yılı boyunca Plüton'un Kova burcundaki yolculuğu, terazi burçlarının yaratıcılık, aşk hayatı ve bireysel özgürlük konularında büyük dönüşümler yaşamasına neden olacak. Aynı zamanda Jüpiter'in enerjisi, iş hayatında büyük fırsatlar sunarken bazı teraziler için yeni bir kariyer yolculuğunun başlangıcını işaret edebilir. Bu yıl kendini başkaları üzerinden tanımlama alışkanlığından sıyrılıp kendi merkezine dönme zamanı. Aşk, iş, ruhsal gelişim ve bireysel kimlik konularında bilinmeyenleri keşfetmeye hazır olun. Bugün yalnızca yüzeysel astrolojik tahminler yapmayacağız. Derinlere ineceğiz. iki bin yirmi beşin Terazi burcu için nasıl bir ruhsal dönüşüm yılı olacağını keşfedeceğiz. Hazırsanız, iki bin yirmi beşin terazi burçlarına getirdiği fırsatları ve dersleri birlikte inceleyelim. iki bin yirmi beş Terazi Burcu Kendini bulma ve bağımsızlığı keşfetme yılı. iki bin yirmi beş yılı, terazi burçları için kendi ihtiyaçlarını ve isteklerini önceliklendirme yılı olacak. Öne çıkacak temalar şunlar olacak. İlişkilerde kendi sınırlarını belirleme ve bireysel kimliğini güçlendirme. Kariyer alanında daha özgün ve yaratıcı projelere yönelme. Maddi konularda daha fazla sorumluluk alma ve finansal özgürlüğe adım atma. Kendi iç dengesini kurma ve başkalarının onayına olan bağımlılığı azaltma. Sanat, estetik ve yaratıcı alanlarda daha fazla öne çıkma. Bu yılın en büyük mesajı şu olacak. Başkalarını memnun etmeye çalışmak yerine kendi mutluluğunu önceliklendirmelisin. Terazi Burcu iki bin yirmi beş Kariyer ve finansal dönüşümler. Terazi burçları için iki bin yirmi beş yılı kariyer açısından büyük sıçramalar ve önemli değişimler getirecek.
Bu yıl özellikle sanat, moda, medya, hukuk, diplomasi, danışmanlık ve pazarlama gibi alanlarda çalışan teraziler için büyük fırsatlar ortaya çıkacak. Ancak Plüton'un Kova burcundaki etkisi iş hayatınızda daha fazla yaratıcılık ve özgünlük gerektirecek. Eğer kariyerinizde uzun süredir durağanlık hissediyorsanız iki bin yirmi beş sizin için yenilenme ve dönüşüm yılı olacak. Bu yıl iş hayatınızda şu konular ön plana çıkacak. Kendi projelerinizi yaratma ve bireysel başarıya odaklanma. İş hayatında daha güçlü bağlantılar kurma ve sosyal çevreyi genişletme. Maddi konularda daha bilinçli hareket etme ve uzun vadeli yatırımlara yönelme. Çalışma ortamında daha bağımsız hareket etme ve kendi liderliğinizi oluşturma. Özellikle Mart ve Temmuz ayları, kariyerinizde önemli değişimlerin yaşanabileceği zaman dilimleri olacak. Eğer kendi işinizi kurmayı veya farklı bir alana yönelmeyi düşünüyorsanız, bu yıl harekete geçmenin tam zamanı olabilir. Bu yılın iş hayatındaki ana mesajı şu: Güçlü bağlantılar kur, ancak kendi yolunu çizmekten korkma. Terazi Burcu iki bin yirmi beş Aşk ve ilişkilerde dönüşüm. Terazi burcu için iki bin yirmi beş yılı ilişkiler açısından büyük dersler ve yeni başlangıçlar getirecek. Bu yıl aşk hayatınızda şu konular ön plana çıkacak. İlişkilerde dengeyi sağlamak için daha bilinçli hareket etme. Bağımlı ilişkilerden özgürleşme ve bireysel sınırlarını koruma. Gerçek aşk ile alışkanlık arasındaki farkı keşfetme. Ruhsal bağlantısı yüksek bir aşk deneyimi yaşama ihtimali. Eğer uzun süredir devam eden bir ilişkiniz varsa, iki bin yirmi beş yılında ilişkinizi daha sağlam temeller üzerine inşa etme veya geçmişteki sorunları çözme ihtiyacı hissedebilirsiniz. Eğer ilişkinizde dengesizlikler varsa, bu yıl bunları tamamen netleştirme ve yeni kararlar alma yılı olabilir. Bekar terazi burçları için iki bin yirmi beş yılı ruhsal olarak güçlü bir bağ kuracakları bir aşkı getirebilir. Ancak bu kişinin sizin için bir ayna görevi görebileceğini ve bazı eksik yönlerinizi fark etmenize yardımcı olacağını bilmelisiniz. Bu yıl aşk hayatınızdaki ana mesaj şu: Gerçek aşk, önce kendini sevmek ve bireysel olarak mutlu olmaktan geçer.
Terazi burcu iki bin yirmi beş Spiritüel uyanma ve kendini keşfetme. Terazi burcu için iki bin yirmi beş, ruhsal farkındalık açısından büyük bir yıl olacak. Bu yılın enerjileri sizi içsel olarak büyümeye, ruhsal yeteneklerinizi keşfetmeye ve bilinçaltınızdaki engelleri kaldırmaya yönlendirecek. Öne çıkacak konular: meditasyon ve bilinçaltı temizliği çalışmaları, sanatsal ve yaratıcı yönleri daha fazla besleme, başkalarının beklentileriyle değil, kendi iç sesinle hareket etme, enerji çalışmalarına ve ruhsal farkındalığa yönelme. Bu süreçte estetik ve sanatsal aktivitelerle ruhunuzu beslemek, doğayla vakit geçirmek, müzik ve meditasyonla kendinizi rahatlatmak size çok iyi gelecek. Olumlama önerisi. Ben içsel dengemi buluyorum. Başkalarının beklentilerinden özgürleşiyorum. Sevgi ve uyumu önce kendi içimde yaratıyorum. Bu olumlamaları her gün tekrar ederseniz, iki bin yirmi beşin enerjisini daha bilinçli bir şekilde yönlendirebilirsiniz. Terazi burcu iki bin yirmi beş Son mesaj ve uyarılar. İlişkilerde dengenizi koruyun ve sınırlarınızı belirleyin. İş hayatında daha özgün projelere yönelerek kendi yolunuzu çizin. Başkalarının beklentileri yerine kendi mutluluğunuzu önceliklendirin. Ruhsal farkındalığınızı artırarak kendinizi keşfetmeye zaman ayırın. iki bin yirmi beş yılı terazi burçları için büyük bir bireysel uyanış, aşk ve kariyerde yeni fırsatlar ve ruhsal gelişim yılı olacak. Sen bu değişime hazır mısın? Yorumlara yaz. Bir sonraki videoda terazi burcu için özel olumlamaları paylaşacağım. Kendi enerjinizi yükseltmek ve hayatınızı bilinçli olarak şekillendirmek istiyorsanız mutlaka takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.